İsmim Abdüsselam Genç. İki tane kızımız Alim Okulları'nda halen okumakta. Biri 3 yaş sınıfında, biri 5 yaş sınıfında. Büyük kızımız Zeynep bu sene mezun olacak. Tabii biz de bir ilkokul arayışına girdik. Burada da okul müdürümüz ve öğretmenlerimizle birlikte bir önceki yılın mezun velileriyle birlikte bir görüşme gerçekleştirdik. Yaşadıklarını anlattılar, tecrübelerini anlattılar. Faydalandık. Aklımızda bazı fikirler oluştu. Nasıl okullar olması gerektiği, neler sormamız veya neler beklememiz gerektiğine dair düşünceler oluştu. Gayet de faydalı oldu. Büyük kızımız Zeynep'in 3. yılı bu sene. Ayşe'nin ilk yılı. Bizim için çok iyi oldu. Kendim çok yoğun çalışıyorum. Eşim de tam zamanlı çalıştığı için çocuklarımıza ayırdığımız vakit bir miktar kısıtlı kalabiliyordu. Bizim fırsat bulamadığımız, yetişemediğimiz durumlarda okulda öğretmenlerinin yardımcı olduğunu ve bizim yetişemediğimiz konuları onlara aktardığını, o eğitimleri verdiğini fark ettik. Okulla bağları oldukça iyi. Kendi öğretmeni olmayan öğretmenleri bile, diğer sınıfların öğretmenleriyle bile aralarındaki muhabbeti, aralarındaki sevgiyi görebiliyoruz. Hepsine tek tek sarıldığını görebiliyorum. Okuldan ayrılırken, akşam okuldan alırken biz öğretmenleri sarıldığını veya sabah gelince hemen bacaklarına sarıldıklarını görüyorum. O sevgi ortamını görüyorum. Bizim için bu güzel. Çocuğumuzu destekleyen bir okul olduğunu düşünüyorum.